Aa, kapı çalıyor. Kim acaba? Kim o? Ay Cemile.
Sen de iki saattir kapıyı çalıyorum. Sen neden açmıyorsun evladım?
Ay. Ya, evladım, ay teyzeciğim. Gel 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 içeri gel. Ay ben.
Elimi öp bakayım. Hiç öpmedim, böyle yaptın ha, öp.
Ya öpmem ben elini. Kim bilir ne kadar yerinde bakteri var.
Öp.
Git elini yıka çabuk.
Elim sapasağlam benim.
Cemile teyze, hadi git çabuk elini yıka lütfen.
Hmm, tamam yıkarım evladım. Evladım biliyor musun hava çok sıcak. Neden sen benden kaçıyorsun? Korkma korkma yemem seni.
Yok yok.
Evladım biraz dinlenip gideceğim.
Teyzeciğim bizim ev dinlenme tesisi mi ya? Her gelişinde burada dinleniyorsun.
Evladım çünkü hava çok sıcak. O yüzden biraz buraya geleyim uğrayayım dedim. Kötü mü ettim?
Allah'ım ya Rabbim, bir şey istemiyorsun değil mi? Yok istemiyorsun.
İstiyorum istiyorum.
Yine mi su?
Vallahi bir su için bir soğuk suyunu içerim evladım.
Tamam tamam. Teyze suyunu buraya koydum, içersin.
Tamam.
Teyze ayakkabını çıkarmasan kim bilir kaç saattir giyiyorsun. Bu koku da ne?
İnşallah. Evladım biliyor musun ben suyları böyle içerim. Ay döktüm. <coughs> Gözüm mü kaldı evladım, ne oldu?
Yo. Herhalde biraz değişik içtiğin için suyu. Normal ötesi içiyorsun suyu.
Bana bak kaç kere dedim bana öyle davranma diye. Bu evi hiç kimse temizlemiyor mu? Leş gibi ya. Üf, ben bu evden gideyim bari. Ya da gitmeyeyim, bu gece burada kalayım sonra giderim yarın.
Yarın.
Yani hatta üç gece mi olsun? Demek ki sen beni çok seviyorsun. Tamam evladım, senin için üç gün kalırım.
Üç gün.
Neyse evladım ben gidip bir yemek yapayım. Bu evde belli bir yemek yapacak biri de yok. Temizleyecek biri de yok. Ben şimdi sana acayip güzel bir çorba yaparım. Ya da evladım vazgeçtim. Ben niye yapıyorum yemekleri? Senin annen vardı, o yapsın. Ben burada birazcık kestireyim. Yastık da getirmemişsin. Şu hale bak.
Aa gece oldu ama bunun da artık gitmesi lazım. Otobüsünü kaçırır.
Hmm.
Teyze, Cemile teyze. Hadi kalk artık.
Hmm.
Gece bir oldu. Gece oldu. Otobüsün kaçacak.
Duymadım evladım, ne?
Gece bir oldu. Kalk artık. Git evden git.
Yok ya, ben sana demedim mi? Üç gün kalacağım. O zaman bana yemek getir. Sabahtan beri ben uyurken ne yapıyorsun evde? Dedikodu mu yapıyorsun? Bana bir tane çorba gelmeden şuradan şuraya, şuradan oraya gitmem. Ezan da okudu, namazımı gidip yatayım. Bir daha da gelmem. Hiç misafirperver değilsiniz. Zaten o kardeşin de benimle tanışmak istemiyor.
Teyzeciğim artık hadi gel. Teyzeciğim Allah namazını kabul etsin. Ee, hayırlı gecelerin olsun. Artık hadi sen de evine git, ben seni yolcu edeyim. Gel gel. Bak kapı burada.
Hiç misafirperver değilsiniz. Nerede görmüyorum.
Gel gel gel. Sabahın onda geldin, akşamın onda gidiyorsun.
Nerede?
on iki.
Efendim?
Bak kapı burada.
Tamam.
Teyzeciğim bir daha görüşmemek üzere. Hoşça kal. Hadi git artık. İyi günler, iyi günler. Hadi.
İyi.
Oh be.